ÇANAKKALE geçilmez, paylaşılmaz topraklarım. O kutsal toprak için şehit oldu atalarım. Nusret gemisiydi tüm boğazı inleten. Bir koca seyitti ki düşmanları titreten. Öyle bir savaştı ki kesmişti nefesleri. Zaferi müjdeledi duyulan süngü sesleri. iki yüz elli bin şehit var, kan gölüydü her taraf. Kahramanlar cephede, gafil düşman bertaraf. Ne açlık durdurdu, ne yorgunluk onları. Tarihe yazılacak o mübarek sonları. İlahi bir kuvvete dayadık sırtımızı. Namus bildik vermedik bu cennet vatanımızı. Kimi on üç yaşında yudumlarken şehadeti, ahvalime mazhar olur Fatma Ana'nın kınalı Mehmet'i. Dile gel ey Çanakkale, konuş ki bilmeyen duysun. Kaç kefensiz yiğidi bağrında saklıyorsun. Bayrak vatan aşkına, al kanlara boyadık. on sekiz Mart sabahı ezanlarla uyandık.